BTCHaber TV'den merhaba. Bugün 14 Şubat 2023 ve Cumhuriyet tarihinin en büyük felaketinde 9. gündeyiz. Bugünkü açıklamaya göre 31.964 kişi hayatını kaybetti. 80 binden fazla kişinin yaralandığı afette resmi kaynakların artık yaralı sayısını duyurmadığını belirtelim. BTCHaber ailesi olarak bir kez daha depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyor, tüm ülkeye geçmiş olsun diyoruz. Bölgeye yapılan kripto para bağışlarındaki son durumsa şöyle. 85 milyon TL'si Ahbap'ın başlattığı bağış kampanyası olmak üzere Türkiye kripto para ekosistemindeki toplam yardım 123 milyon TL'yi aştı. Yerli ve global borsalar, kripto toplulukları ve kişisel yardımları da ekleyince bu miktar 250 milyon TL barajını aştı. Yapılan insani yardımlar, bölgeye bizzat gidilerek yapılan çalışmalarsa saymakla bitmez. İyi ki varsınız. Öte yandan şu ana dek yapılan açıklamalarda TL ve doların haricinde Ethereum, AVAX, USDC, Sand, DAI, DAO, CurveDAO, Uniswap cinsinden kripto paralar dikkat çekiyor. Global kripto para borsalarının yaptıkları yardımları daha önceki bültenlerimizde sizlerle paylaşmıştık. Bunların içinde 5 milyon dolarla en çok dikkat çekeni ise Binance'ti. Dünyanın en büyük kripto para borsası hem 100 dolarlık BNB airdrop'u duyurmuş hem de Binance Charity bir bağış kampanyası başlatmıştı. Ancak airdrop'u almak için kullanıcıların KYC süreçlerini tamamlamış olması gerekliliği yüzünden zor durumdaki depremzedelerin çok azı bu desteği alabildi. Üstelik ilk etapta 5 milyon dolar olarak açıklanan toplam bağış da resmi web sitesinde 3 milyon dolar olarak güncellenmiş durumda. Bugünün öne çıkan gelişmeleri bunlardı. Bir kez daha geçmiş olsun Türkiye.